Selamun aleyküm değerli takipçilerim. Hepinize hayırlı akşamlar dilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizi sorarsanız iyi yok. Gene bir koşturma peşinde yok. Allah sen konuşma Pamuk. Bileme de ben konuşayım. Dur. Gel Efe. Gel. Ondan sonra cime. Ha bu durdu mu? Yok. Geç oğlum.
Ana orada beyaz Nerede?
Geç. Geç. Ondan sonra cime şey. Alışverişe gittik geldik. Size şimdi alışveriş videomu göstereceğim. Ee, bakalım neler aldık. Su aldık, içecek aldık. Onları mutfağa koyduk da Erdoğan.
Hı hı.
Çocuklar bahçede kum oyuncakları heveslediler, aldılar teyzeleri ama maalesef tabii ki şu anda soğuk var. Oynayamayacaklar. Aksiyona gittik önce. Aksiyondan ben ne bileyim bu Efe'nin kalem aşkı bitmeyecek. Sponsor arıyoruz. Kalem verecek olan var mı bize Allah'a sağ olsun. Böyle boyama kalemi. Nedir yaptıkları onun ismi Efe? Hakaçı mı, Kukuçu mu bir şey yaparsın ya, nedir onun?
Resim bize.
Tam ismi ne o adamların?
Naruto.
Naruto'nun Kakachi, Kukuçu da bütün emicesi, dayısı onlar takımı var bunlar. <laughs>
Kakashi.
Onlar işte. Onların sponsor olursa kalemlerini tanıtırız. Kabile gene bir kova kalem aldık. Ee, bir tane kaybettiği koltuğun altına gidiyor teyzeleri kayboluyor. Bir daha böyle bir kutu aldık ona. Böyle temiz temizledik dursun. Bu kutularından ise aksiyonda bir kırk dokuz da bir kırk dokuz. Bunları o aldı teyzesi. Ha böyle sulu boyalar, her şey. Alıyoruz ha böyle sulu boyalar. Veriyoruz onları neyse. Ondan sonra cuma bu suyu ha böyle sulardan aldık. beş altı palet. altı tane mi sekiz tane mi ne var içinde? beş altı tane bunlardan aldık. beş altı tane büyüklerinden aldık. Şöyle bir küçük muz aldım. Küçük boylardan. Şöyle bir tane penguen aldı Zeynep.
Hı.
Ha bundan ben pek aldığım yoktur. Acaba bunda bir şey var mı? Glukoz. Glukoz yok. Yok. Bunda katkı yok. Bunu Efe kendisi yapacakmış teyzeleri. Bir de böyle çilek aldı. Anne ben yapacağım. Ya da bir tane de kendimize alalım. Normalde iki yirmi iki çilekler ama bugün bir yirmiye düştüler. İki tane de çilek aldım. Ee, iki tane kaşar peyniri aldım. Pizzaların üstüne koyma. Bir tane böyle cips aldılar teyzeleri. Huk huk.
Bunları Aldi'den aldım ama. Sadece o kutuyu aldım kalemlerle. Aksiyondan. Aksiyon Nuray. Nuray'ım. Aksiyon. Şey. İki tane salatalık aldım. Ha böyle. İki tane ben Aldi'nin e, şeysini çok seviyorum. Bezelyesini çok güzel. Çok lezzetli. Tavsiye ederim. Erp, Erp, Epsa. Epsa markalıymış bu da. Sütüm var idi ama dışarıda olsun diye bir tane daha aldım. Ee, köyden aldığım şişeler duruyor şeydi. Aşkım cici kuş. Efe alan orada. Ne oğlum getir onu bana getir. <laughs> Başkan çıldırdı. Gel oğlum gel gel, sana da aldık mamacık. Sana da aldık anne kurban. Teyzeler ha.
Anne pastam bitti.
Aha. Aşkım. Beni sensin.
Gel babacık gel. Gel babacık gel.
Ağzımın suyu akıyor.
Gel babaya gel.
Ağzımın suyu akıyor. Bu ne?
Geldin mi babaya?
Hı? Babacık babacık babacık. Onu yiyin balları ne ablaları ne ablaları ya bak bak. Sen benim aşkım sen. Aldi'den bir tane böyle dilim ekmek kestirdim aldım. Biliyorsunuz yağ yememem lazım ama yerim bu ara. Tamam ama aşkım tamam. Bir tane şöyle efendim alın bak hiç duymuyorum aşkım. Erdoğan ya da alın sen sana bağlı.
Gel gel. Gel. Gel babacık gel.
Dışarıdaydık ya. Gördü bizi ya çıldırdı. Bu da böyle marul. Bu da bir yirmi teyzeleri. Ha böyle kökünden bunu şimdi suya koyacağım. Lazım oldu mu alırım yapraklarından. O zaman hiç bozulmuyor.
Gel babaya gel.
Kuşu susturucu Erdoğan'ından çok cırlay. Aha size buldum göstereyim şimdi bakın. Aha. Rio. E, reklam değildir kesinlikle. E, aksiyonda yetmiş dokuz sent galiba. Erdoğan aferin sana.
Gel gel gel.
E, leke suyu.
Peki kamyona koydu.
Bu leke sularından aksiyonda bulursanız alın canlarım. Çok güzel ama e, hem katı hem de çok güzel temizlik yapay.
Ne diyor? Yapma.
Bundan almanızı rica ederim. İki tane geldiydi. Ben iki tane aldım. Zaten öyle çok da almak istemiyorum. Beşimdekilere de kalsın diyorum. Çünkü ben kızdığım hatayı e, yapmama biraz özen gösteririm canlarım. Bunu da aksiyondan aldım. Saatim düştü kırıldı. Çok güzel değil ama benim yatak odamda öyle kabinin üstündeki. Şimdi sabah oldum bakarım duvar boş.
Baka bak gerçekten ha, insan şey ediyor ya, böyle yazıları ben sevmem ama başka yok idi diye. Öbürleri de on on beş lira. Bu da bir seksen dokuz galiba. Ya bir doksan sekiz ya bir seksen dokuz. Daha iki lira değil yani. İşimi görür benim bilemacık. Çünkü iyisini almayayım dedim. Niye? E, bu odalarımı yaptıracağım biliyorsunuz. Benim odam çocuk odasına ben geçeceğim. Benim odamı çocuklara vereceğim diye. Ee, inşallah başlayacak bu inşaata da bir ara. Dur bakalım, bir cebimiz bollanmadı. Her şeyin hayırlısı. Biz ha burada kabul ediyorsak Allah Türkiye'dekilere de e, hayırlı geçim nasip etsin inşallah. Gerçekten bak. Şöyle bunu da aldım işte. Bunu aksiyondan aldım. Bunlar da aksiyondan. İlle benim ricam sizden bunu bir deneyin. Lütfen.
Anne onu versene.
Saati mi? Ah.
Açabilir miyiz?
Açabilirsin. Ha böyle bir şeker aldı uşaklar. Niye açamayasın oğlum? Benim meşhur Aldi yağlarım. Ben bunları çok seviyorum. Her yere giderken Türkiye bile gidiyorum yani. Valizimde olmazsa olmaz kara yağlarım kesin meşhurdur. Çok seviyorum bunları çünkü. Ha böyle bir tane abi, niye bir tane aldı? Yoğurt aldılar. Bu meyveli yoğurt canlarım. Peki bilmeyen. Limonlar aksiyondaydılar yani. İndirimde de. İndirimdeydiler, bir liraydılar. Limonlar üç tanesi bir liraydı. Bundan sonra bakalım ne yaparız. Peki bu videonun sonunda gene konuşurum. Bu ara motoru geçti oldu zaten. Anca konuşuyorum. Kafamı şişiriyorum. Hiç bilmiyorum ki, kusuruma bakmayın sakın. Ha böyle bir şey. Peki bu videom şimdi dursun. Bakalım bugün bize neler getirecek, neler yaparız. Bir şey bulamasak eteruk sohbet atarız buraya, devam ederiz. Aa, zaten oldu sekiz dakika neredeyse. Allah'ıma çok şükür. Abi ağzım olmasa ne yapardım? Allah'a emanet olun. Bilama sonra görüşürük inşallah. Hah, kapat annem kurban. Tekrardan merhabalar canlarım. Şimdi biz burada ne yapacağız? Ee, bayağı bir geç vakit oldu şimdi. Sarma saracağım ama e, bunu yarına pişireceğim Allah nasip ederse. Şimdi böyle nasıl yapacağım ben size göstereyim. Daha önce de tabii ki böyle videolarım vardı. Şöyle ben azıcık pirinçle bulgurumu böyle yıkadım, iri bulgur. Ee, şimdi buna iki başta siz koyabilirsiniz ama Erdoğan içeride. Anca bu kadar kaçırabilirim bundan. O soğan ağzına geldi mi yemeyeceğim biliyorsunuz da. Uşaklarla oynayla içeride. Dibacılık ya bu sarma işi nereden çıktı? Ula dedim da Allah nasip ederse yenilerini yaptık. Buzluk biraz aşağı gelsin de. Biz kadınlar dondurucumuz olmasa ne yaparız? Bazıları hiç dondurucu şeylerini sevmiyorum da değil ama gerçekten dondurucuya yakışmayan sebzeler de var yani. Ama ben asma yaprağını seviyorum orada. Öyle mayhoş mayhoş oluyor ya. Ben seviyorum.
Şöyle. Bazıları yazay bana ki Filizciğim, ee, ta, doğrama tahtan yok mu? Görüyorsunuz, doğrama tahtan var canlarım benim. Ee, bir de bir konuya da değineceğim, durun. Ha ben doğrayayım da. Şimdi ile bazen ki Filiz ses etme ama hep de sustun mu? Olmuyor. Burası da YouTube'da sus sus sus. E nereye kadar susacaksın? Tüm dünyanın karşısına çıktığımızın e, tabii ki de farkında yok ama e, kendimi de savunmak zorundayım bazı yerlerde. O kadar kendini zaten benim kişiliğim. Ben o kadar kendini ezdiren birisi değilim. Ne ezerim e, ne ezdiririm yani öyle. Ama bayağı bir susarım. Ondan sonra yaparım karşılığını. Ne yapayım, benim de huyum bu. Canlar, ciğerler, kızlar, abalarım, kız kardeşlerim. Şöyle ben bir soğanımı bakın doğradım diyeceğim size şimdi. Ha. Bir de domatesin kabuğunu soyup bir de domates koyacağım buna. Şimdi bakın canlarım. Dünkü vlogumda düştü de yeri. Dünkü vlogumda habine de kusura bakma ana böyle belime bağladım. E, mutfağın camı üstten açık. Biliyorsunuz ben burada kalorifer yakmıyorum. Bayağı soğuk. E, hemen sanki böbreklerim ağrıyor. Onun için belime bağladım hırkamı. Şimdi geçeyim karşınıza. Ee, birisi yazmış ki bana gene. Ya niye bu kadar komikleşiyorsunuz ben anlamıyorum gerçekten. Bir kere düşünün, ben solak olsam. Benim burada komşularım beni izliyor. E, buradan izliyor beni. Türkiye'de komşularım izliyor, akrabalarım izliyor. Yani solak olsam ne olur? Size muhtaç değilim ya, Allah'ıma çok şükür, ama kaç kere diyorum bunu başka YouTuber'larda da izlerseniz onlara da aynısını yapaymışlar. Yani bunu bu kadar abartmaya, büyütmeye ne gerek var? Ben solak değilim. Bakın ha bu benim sağ elim, bu benim sol elim. Kamerayı nereye koyarsan oradan çekiyor seni ve ters görüyor. Siz, sizler ters görüyorsunuz bunu. Benim hiç elim kolum olmaya da bilirdi yani. Solak olsam ne olur? Niye saklayayım ki bunu sizden? Hani ben solak değilim desem biri çıkı yazmaz mı belki? Yani o kadar da mı düşünemiyorsunuz? Filiz sen solaksın hani niye kaçırıyorsun gibisinden derler de. Ya öyle bir bana anlat mesela, sormak ayrı, bunu kavga haline getirip anlatmak ayrı. Yani bu kadara e, ne bileyim cahil cahil sorular oluyor. Bunu da son kere gerçekten diyelim. Bundan sonra e, solak mısın denilenlere diyeceğim ne solağım ne salağım diyeceğim. Kusura bakma valla. Açıklayırım. Diyor ki sen kaçırıyorsun da diyor demiş. Ya niye kaçırayım ben? Solak isem derim solağım. Allah Allah, bunda ne var?
Solak diyorum ben size. Solak bak, Erdoğan solak. Erdoğan sol elinden yazı yazar. Böyle, bundan yazar böyle. Ben şimdi ha bundan diyelim abone aldım. Ben bundan doğrama bile doğrayamam yani ama ne bileyim ya. İnsanları kırmaya bayılıyorsunuz. En ufak bir şeyi yakalamaya çalışıyorsunuz yani. Nereden vurabilsak diye. Ama Allah da başka yerden sana bir vurur, o zaman nereden geldiğini şaşırırsın işte. Ne bileyim ben. Ama başka canlı, canlarım benim kanalımda yazaylar, onlara cevap verirler. Bunda kötü bir şey yok da. Yani ben gene diyorum sorabilir, bir şey yok. Ama kavga gibi niye saklaysın diye. Kaldırdım bu yazıyı tabii ki oradan, siz görmediniz. Bir, bir yok iki dakika iki saniye önce yakalamışım onu. Ee, bunu bile değil kaçırıyorsun diye. Hani çocukları saklaysın. E, yatak odanı göstermiyorsun. Lavaboyu göstermiyorsun. Ya lavaboyu ne yapacaksın lavabo? Bu kadar bir yazı yazmış. Çocuklarımı sen ne yapacaksın? Kaç kere dedim ki çocuklarım için ben kanal açmadım. Senin çocuklarımla ne işin var? Sen ne işin var çocuklarıma? Benim, beni en baştan takip edenler zaten biliyorlar. Benim kanala Erdoğan bile çıkmak istemedi. Bana bir şey demedi. Ama çıkmak istemedi. Ben de zorlamadım. Sonra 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 baktım kendi çok geldi. Ben zaten size de dediydim. İlk videolarıma gidin de bakın. Niye zorlayayım onu? İstemiyorsa istemiyor. Ben de kabatı çıkarım zamanlar istemiyorsa. Böyle yani. Ne bileyim ben ya. Yoğurtumu da mayaladım canlarım. Koymadım dolaba ki size de göstereyim diye bakın. Diler bana ki Filiz nasıl yoğurt mayalaysın? Maşallah nazar almasın bu arada. Köy sütünden herhalde oluyor böyle canlar. Köy sütünde mayaladığım zaman böyle oluyor yani. Taş gibi şöyle bakın. Hiç dökülme şeysi yok. Bunu da dolaba kaldıracağım. Böyle bu arada üç tane mayaladım. Ee, Nihan abla galiba sendin. Değerli bir abam var kanalımda. Ee, Filizciğim dedi. Galiba sendin Nihan abla. Yanlış hatırlaysam uyar beni ballım. Sütün dedi buzluğa atıldığını hiç bilmiyordum dedi. Bir yorumda okudum. Mesela aldınız on kilo süt de beşini mayaladınız veya sütlaç yaptınız, kullandınız. Kaldı beş kilo. Diyorsunuz ki ben bir daha sütçüye gidemem. O beş kilo sütü aynı kapından bile dondurucuya koyun. Ondan sonra diyelim akşam oldu, sabahla şey olacak, yoğurt lazım size veya sütü kullanacağız. Sabahtan çıkarın veya akşamdan çıkarın sütü buzluktan, kenarda dursun böyle şişe gibi yani. Mesela bu süt. Böyle kenarda dursun, o eriyor, normal süt oluyor. Ne kesiliyor ne bozuluyor, daha da güzel oluyor. Kaymağı bu kadar yüzüne çıkıyor, donay o yüzden.
Şimdi benim maydanozum yok. Maydanoz koymayırım. Ne koydum buna? Acı e, salça koydum. Acı biber salçası koydum. Acık kıyma koydum. Erdoğan kıymayı anlayana kadar bunu çoktan yemiş olur. Erdoğan'dan saklayırım her şeyi. O soğanı koyarım saklayarım. Kıyma koyarım saklayarım. Bileme vitamin alsın diye vallahi canım çıkıyor. Hep sağlıksız şeyler yiyor çünkü çok üzülüyorum. Bir tane domates koydum. Tuz attım. Zeytinyağı döktüm. Soğanını doğradım. Azıcık dediğim gibi kıyma, bulgur, pirinç. Sizin varsa maydanoz koyun. Başka baharatları koyabilirsiniz. Biz sevmediğimiz için canlarım koymuyoruz. Parça küçük küçük kuşbaşı parça et koyabilirsiniz. Bakın şöyle. Şimdi bunu ben güzelce yoğuracağım. E, tencerenin altına kemik koyabilirsiniz. Böyle kaburga oluyor da kaburga. Öyle de koyabilirsiniz. Bu işle bana sarmay ama ne yapalım. Ah ben bu yemekleri pişireceğim sobadaki. Saracağım ama olsun. Buna da şükür olsun. Azıcık su damlatacağım ben buna canlarım. Daha yumuşak oluyor. Yani ılık su, soğuk su fark etmez. Ben abi kettle yanımın altındaydı diye kettle'dan aldım. Şöyle. Canlarım videomu beğenmeyi unutmayın. Gideyim gözünüze. Bol yorumlarınızı beklerim inşallah. Bunu koyduydum mu tuz? Hmm, koydum koydum. Tamam. Şöyle bakın. Maydanoz da olaydı çok güzel olacaktı ama maalesef yok. Hah. Şimdi salçamı da şimdi buradan alayım. Tenceremi de böyle alayım. Bilemecik daha yaklaştırayım sizi. Heh. Şimdi şöyle yapraklarım var canlarım. Bakın yapraklarımı. Mis gibi. Bizim kendi bahçemizin yaprakları. Kavgayı da duyarsınız inşallah. İçerisi yıkılır. Şurada benim tahtam var. Ama tahtada yapmayacağım. Şöyle koyacağım. Yapraklarımız çok büyük canlar. Baksana buraya, bunu bir tane sarmak olmaz. Baksana. Hı, arada da resim alayım. Ne yapayım, bu işin raconunu öğrenemedim gitti. Öyle güzel ekran resimleri yapaylar ki ben bir türlü beceremiyorum.
Birisi de geçen yazmış gibi değerli ablam. Ee, Filiz gene böyle de dedim ki ekran resmi beceremiyorum. Yazdı ki sen ekranın gülüsün, sen kendin resim, ne yapacaksın ekran resmini? Ama çok teşekkür ediyorum buna buradan da. Ama ekran resmi koyarlar ya gerçekten böyle dört beş sene. Ben koysam bile ayarlayamayırım büyüklüğünü. Çok saçma sapan bir şey çıkıyor ortaya. Şöyle. Gördüğünüz gibi bunları böldüm. Böldüğüm halde bakın ne kadar büyük. Yani bundan dört tane de esetten çıkar. Bunu da böleceğim. Kazma gibi olacak yoksa. Aha. Bana verin bir kilo un. Bir de koyun, koyun beni tarlaya. Ben elli kişi doyururum burada. Allah nasip kısmet ederse. Çünkü biz o kadar bol hayat yaşamadık canlarım. Ama şimdi herkesten iyiyiz. Allah'ıma çok şükür. Şimdi de ah, şimdi de anacığım yaşlandı. Her şeyi de yapı da yiyemiyor ki kendici. O diyor ki uşağım ben her yemek yapmayı unuttum diye. Nenen gitsin diye hepsini unuttum diye. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Kızlardan Allah razı olsun gene. Abalarımın hepsi e, her gün anama yemek yapar gidiyorlar. Her gün. Ki bir tanesi Melek abamı biliyorsunuz köyde ama annemle evinin arası yani çok öyle köyde dağın başı değil yani. on dakika asfalta on dakika yürüme. on dakikada yürüyün. İnşallah bu sene izine gidersem Melek abamın evinden hiç de gözüm yemiyor. Aşağı kadar evlendim evleneli e, köyden, bizim köyden aşağı iki defa yürüme geldim. O da bir gün Erdoğan unuttu beni orada. Falanca saatte gel al beni dedim, onu almadı, unuttu. O da kendi köylerine gittiydi. Ben de aşağı kadar bir yerde terminin var dişçi demiydi, unuttu beni. Aradım, e, çalmadı telefonu. O şey, aşağı kadar yürümeyin diyorduk Ceren'le, ablamın kızından. Ama e, gene aşağı iniliydi, yukarı bayır yukarı hiç çıkılmay. Ama bir gün isterim size yürüyerek bizim köyü tam geze geze göstermek isterim. Geçen sene çok profesyonel video çekemedim Türkiye'de, öyle galiba. Çok her gün attım video ama Türkiye'de de işte şey, internet sorunu oluyor çok, internet. Ama bu sene olmayacak Allah'ın izniyle gidersek. Burada gene yasaklar başladı canlarım şöyle. Akşam dokuz, sabah beş yasağı başladı. Ee, yani dışarı çıkma yasağı var gene. Zaten o saatten sonra biz çıkmayırıp da çıkan çıkay alışmış ne derler bilmem neden beterdi derler ya.
Ha bunlar da biri atsa da verse bak. Öyle yani. Bunlar hep iki tane luga. Ha şimdi bahçedeki üzümler hep şey olacak. Ee, budanacaklar. Çiçek açmadan budamak lazım. Çiçek açarsa da budarsak günah olur. Daha yavrucuk oluyorlar da ya teyzeleri. Görüyor musunuz beni? Ben ne bileyim az daha aşağı mı yapayım? Ah tripod ah. Anamı ağlattı bu tripod vallahi kız. Ha böyle çok ben içini kuru kuru sevmiyorum ben sarmayı. Bazıları saray sarmayı. Ben ha böyle o yanda bu yanda da yedim mi anlayırım. Ha böyle taş gibi duruyor. İçinde hiçbir şey yok. Böyle de sevmiyorum. Ha böyle içini bol seviyorum ben. Sıra yemeği de o kadar güzel oldu mübarek. Çok güzel oldu. Ha böyle bilemezsizden saralım. Sonra da bakalım ne olur. Allah'ın dediği olur. Hı. Ne oldu Erdoğan?
Bir şey yok.
Bana mı bağırdın?
Yok yok.
Bir şey istiyorsan söyle. Ha böyle ha böyle saracağım. Bunları kimi de böyle dik koyuyor tencereye, ben öyle yapamayırım ya. Biz böyle alıştık ya, ben böyle yapmak isteyeceğim. Şöyle. Hı. Böyle böyle canlarım ben bunu saracağım. Ondan sonra bir bardak ılık sudan önce onu pişirir. Sonra salça suyunu koyuyor, tuzunu atı, bileme zeytinyağı ee, pişecek. Ben bunu ondan sonra kapatacağım. Çok zamanınızı almayayım. Pişmiş halini koyamazsam size daha önceki videolarımda var. Kusura bakmayın. Çünkü bunu dediğim gibi bugün pişirmeyeceğim. Yarın pişireceğim. Ama ekran resmini de alabilirim size. Koyarım gene videonun sonunu, eklerim görüntüsünü. Ah bilsem ki de sağ bana şimdi Filiz kapatma sen diye. Gerçekten kapatmam ama duyamayırım sizi. Üzülürüm video çok uzun olduğu zaman. Allah'a emanet ediyorum sizi. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz canlarım. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.